Selamünaleyküm arkadaşlar, abiler. Saatler 1.25. Adana çalışmanın sonuna geldik. Adana'da 8 koşulu program var. Sadece bir tane altılı var. 2 tane boş koşu var. Yani boş koşuları pek yorumlamak da istemedim. Pek fazla derinden de bakmadım. Çok öne çıkan atlar var çünkü. Altılı dahilinde de son ayağa taşımaya çalışacağım altılıyı ama genelde yani biliyorsunuz bizi 50-60 lirada tutmaya çalışıyoruz şablonları ki içinden istediğiniz atı seçin, istediğiniz atı çıkartın, kendi düşüncelerinizi, kendi takibatlarınızı ekleyin. O şekilde daha iyi oyun kurmanızı, kurgu kurmanızı sağlamak için. Yani ben ne kadar fazla at sayarsam, bunu her programda söylüyorum, sizin kafanızda o kadar çok fazla karıştırmış olurum ama işte gördüklerimizi bazen söylemek zorunda kalıyoruz. Yine ufak bir şablonla diyeyim. Şablon demek, kurgu demek de istemiyorum. Çünkü alıp direkt yatıranlar var. Ben her zaman söylüyorum. Akşamdan verilen kurgular gündüz tutma şansı çok düşük oluyor. Buna dikkat edin. Mutlaka kendi takibatlarınızı, kuponlarınızı değerlendirmeye çalışın. Özen gösterin. Evet, abone olup beğendiysek boş koşular için de bir iki bir şey söyleyip biz altılı için gördüklerimizi değerlendirmeye çalışalım. Bizde biliyorsunuz ücretli bir şey yok. Abonelik ve ücretsiz beğeni bedava. Bunları yapan abilerimiz, ablalarımız da elleri dert görmesin. Evet, saat 17.45'te start alacak birinci koşu. Birinci dörtlü ganyan var burada. Ben yarın oynamayacağım. Çünkü iki koşuda da favorilerin ön plana çıktığını görüyoruz açıkçası. Hem birinci koşuda hem ikinci koşuda favoriler ön plana çıkıyor. O yüzden birinci dörtlü ganyan, yani misli de oynasak çok misli vurmak lazım. Bir tanesi gelmese bizi yanıltır. Şartlı 5 bir koşuda başlıyoruz. 4 yukarı İngilizler 1400 kumda koşulacak. Aradan sonra, vermiş olduğu uzun aradan sonra geldiği ilk koşuda dinçlikle mi kazandı bilmiyorum. Jonah Hex güzel bir koşu kazandı. Müslüm Çelik'le bir de bir yaptı Jockey ile. Bugün tekrar bir arada ama 14 günlük bir aradan geliyor. Dinçlikten sonra koşulan koşularda bazı atların, hatta çoğu atların sıkıntı yaşadığını görüyoruz. Buna şahit oluyoruz. Flashbang gibi bana göre bir rakip var. Ekürüsü Bojek'le beraber. Yani bu iki at arasında geçmesi gereken bir koşu olarak gözüküyor. Eğer John X dinçlik arasından sonra geldikten sonra dinçlik koşusundan etkilenirse, 14 günlük arayla geliyor, etkilenirse bir numaralı Flashbang kazanan taraf olması gerekiyor. Çelik kardeşler iş başında diyebilirim. Ya bir de burada Alator var ama aslında gözüme takılan, yani sürpriz isteyenler varsa Alator'da değerlendirip sürekli güzel çalışıyor. Koşuya bir türlü yansıtamıyor. O yüzden fazla dillendirmek de istemiyorum. İkinci koşu 7'li plase başlıyor. Şartlı 5 dişilere ait 4 büyük Araplar 1400 kumda koşacak koşu. Yani handikaplarda baktığımız zaman net olarak ortada 102 handikap, 100 handikap. Tumbul Çiçeği ile Yener Sultan. Ya bu gruptan bir tık iki tık üstün isimler. Bu iki isim arasında yine birinciliğin belirleneceğini düşünüyorum. Yani çok da fazla arasına at gireceğini düşünmüyorum bu iki ismin.
Belki Güldüren Kız bir tanesi kazanırsa ikinciliği bozar. Ama bu iki isim arasında geçmesini beklediğim bir koşu. Evet, üçüncü koşu tabi altılı bu kadar kolay değil. İlk iki koşu kadar. Şartlı iki bir koşuyla başlıyoruz. Dişilere ait. Yani hem şartlı iki hem dişilere ait hem de 3 yaşlı Araplar. Hem de koşu kazanmamış atlar. Hem de 1200. Daha nasıl anlatabilirim bu koşuyu size bilmiyorum. Şartlı 2 1200 mesafede 3 yaşlı Araplara ait bu koşuda ben koşu çalışmalarımı kuma göre yaptım. Bunu söyleyeyim. Daha çok kuma özen gösterdim. Adana'da yağış olduğunu gördük internetten baktığım kadarıyla. Eğer ki koşular çimde koşulacaksa benim yaptığım çalışmaların bir değeri kalmıyor o zaman. Kendi düşüncenizi biraz daha ön plana alırsanız sevinirim. Ben 2 numaralı Güney Cem'le başlayacağım. İlk start aldığı koşuda kumda bir üçüncülük elde etmişti. Sonra çime gitti bir dokuzunculuk. Son koşuda çok fazla anlam veremedim. Ama baktığım zaman kumda en iyi toto yine Güney Cem'de. Üzerine Mehmet Salih Çelik de atlamış. Bu 2 numaralı Safkan'a ben ilk şansı verdim. Daha sonra yine iki koşu kumda koşan bugün Velat Demir Deklesi gördüm. Çalışmada beğendim. Kumcu bir Safkan. 3 numaralı Hayal Gözlüm. Benim ikinci sıradan şans vereceğim Safkan. 4 numaralı Heyfa kumu başarırsa burada şanslı olabilir. 5 numaralı Hızmalı Sultan çalışmalarını çok beğendim. Bu ismin mutlaka kuponlarda bulunsun. Ben numara sırasına göre yazdığım için 4. sıraya denk geldi. Bunun bilgisini de vereyim. Ve yine kumu yaparsa Yakup Aras eşliğinde 7 numaralı Nikita. Burada benim son sıradan şans vereceğim isim. Ben bu sıralamayı numara sırasına göre yukarıdan aşağı doğru yaptım. Herhangi bir tuttuğum atı ön plana almadım. Ama 5 numaralı Hızlımalı Sultan ilk kez koşacak olmasına rağmen kuponlarda bulunsun. 2, 3, 4, 5, 7. Burayı biraz kalabalık geçtim. Evet, 4. koşu handikap 14. 4 ve yukarı Araplar 1200 çimde koşacak bu koşu. Yine kuma göre yaptığımız çalışmalara göre baktığımda ben 2 numaralı Aybar Bey'inden yarın Serkan Yıldız eşliğinde güzel bir koşu bekliyorum. İlk sıradan bu isme şans vereceğim. Daha sonra çalışmanı çok beğendim. Yine Mehmet Salih Çelik'in 5. kez bir araya gelecek. 12. en dış kulvarı tercih eden süratli gidecek koşuda sonlarda güzel bir son verebilir. 9 numaralı Narlıdere. Bunun dışında 8 numaralı Güneşin Gülü Müslüm Çelik eşliğinde o da 5. kez bir yere geliyor ve 7 numaralı Ulusaba koşun liderliğini alması bekliyorum. Nizamettin Demir eşliğinde start alacak ve son koşusunu kazanarak geliyor. 58 günlük bir arası var. Dinçlikle çok güzel bir koşuyu izlettirebilir bize. Koşularda kum alınırsa 7 numaralı Ulusaba'ya da şans vermek gerekiyor. 2, 9, 8, 7 benim biraz daha ön plana çıkarttığım isimler.
Özellikle çim koşularının kuma dönmesinden dolayı büyük sürprizlerle de karşılaşabiliriz. Bunun da bilgisini vereyim. Yarın Adana'ya muhtemelen ben oyun da yapmayabilirim yani. Veya ufak bir şey yaparım duruma göre. Evet, 5. koşu şartlı 3. 3 yaşlı İngilizler 1900 kum diyeceğim ben buraya. Çim ama kum diyeceğim yine çünkü çalışmamı kuma göre yaptım. 3 numaralı Onofre. Yani ne yapın yapın kuponunuzda bulunsun bu at. Kuma da dönse, çime de dönse. Çünkü çimdeki son koşusunu 5. yaptığı koşuya bakarsanız kısa var 8'de Hard Worker, Geloglim, Mamba Mentality, Midville'in arkasından yapmış olduğu bir derece bu. Bir saniye geriden geliyor. Geçti hatta Spanish Fly, Oğlum Çek, İnceoğlu, Tempestemia, London City derecesi kaldı o koşuda. Yani güzel bir grupta Hard Worker'ın arkasından bir saniye farkla gelmek bile ekibin içinde, yani bu grup için yeterli bence. Çimde de koşsa, kumda koşulsa fark etmez. Onofre mutlaka kuponlarda bulunsun. Yarın sinyale düşüp favori bile çıkabilir bu isim. Bir numara Baba Hamdi. Nizamettin Demir'le ilk kez deklar olmuş. Kuma döndüğü takdirde bu isimden de Baba Hamdi'den de güzel bir yarış izleyebiliriz. 4 numara Suruç Ağası Mert Gökalp Aslan eşliğinde bu isim de burada şanslı olabilir. Bombayı patlatabilir. Bir de 2 numara Tayyar Ali ne kadar olsa kaliteli bir isim. Kumda bir koşusu var, onda üçüncülük yapmıştı. Kumu yapmıyor diyemeyiz o yüzden. Hele ki uzun kumda başarılı olabilir. Tayyar Ali burada şans verilmelidir. 3-1-4-2 benim buradaki değerlendirmem. Evet, 6. koşu handikap 15. 3 yaşlı İngilizler 2000 metre kum pistte koşulacak bu koşu. Ya iki at arasında kaldım ben. Aslında bir tanesini kalem kırıp bıraksam mı dedim. Cazip bir isim çünkü. 5 numaralı Anna Karenina. Son iki koşusu çimde tekrar kuma dönüyor. Kumdaki sondan 3. koşusunu kazanmayı başarmıştı. O gün de yakmıştı. Güzel de bir grup geçmişti o gün için. Handikap 14'te Maysara Erlim, Gudonya, Elmaster, Trostik, Kayalar'la Sonsuz Adım gibi isimleri yaptığı mükemmel sprintle aslında geride bırakmayı başarmıştı. Bugün yine aynı bir koşu izlettirebilir. Erkan Tunç'a biraz güvenmedim sadece. 5 numaralı Anna Karenina. Ben burada ilk şans verdiğim isim. Bir de çok beğendiğim bir isim var benim burada. Daha önceki durumlarında da hep bahsetmiştim. 4 numaralı Medellin Mehmet Salih Çelik'le ikinci kez bir yere geliyor. Bu ismi de değerlendirdim. 5-4 benim burada ön plana çıkarttığım iki isim. Varsa tuttuğum safkanla tabii değerlendirmeye çalışalım. Ben burada Sabıran'ı koşu kazanma karakteri zayıf olduğu için eledim. Tortuga'yı da yani dileyenler yazsın, 5 gün arayla geliyor isimde. O yüzden pek şey yapmadım, kale almadım. Dileyenler varsa yazabilirler. Benim için 5-4 burada bir tık daha ön planda.
Evet, 7. koşu Maiden 2 yaş İngilizler 1100 metre kum pistte koşulacak. Yani yarın Zayner Fest Necmi Altın'la burada favori çıkacaktır ama tabii bir de çalışmaları da mükemmel olan Müslüm Çelik deklarisi olan, ya bu Çelikler de Adana'da çok kafa karıştırıyor. Yazsam bir dert, yazmasam bir dert. Yani Forbes'ta da bilmiyorlar. İlla formda atı yakalıyorlar, biniyorlar. Bugün de nerede böyle gelecek at varsa onlara binmişler. Gökhan Kocakaya'nın rekorunu kırmak mı istiyorlar? Yani ne yapıyorlar? Neye hedeflediler? Ya ilk kez koşacak olmasına rağmen Jackner'la, yanlış bir şey söylemeyeyim ya. Bir daha bakayım, özür dilerim. Jackner'la babadan kardeş bu isim. Çok güzel bir orijini var. Çalışmalarında en iyi çalışma yapan 4, 7 numaralı, özür dilerim. 7 numaralı Volka Maria çalışmalarında en çok beğendiğim isim oldu. Ben burada ilk şansı bu isme vereceğim. İlk kez koşacak olmasına rağmen. Ama ilk kez koşacağından dolayı da pek öyle tek diyemiyoruz. Banko diyemiyoruz. Alternatif olarak da değerlendirebilirim ben bu ismi. Yanına eğer ki Zeyner West'i yazıyorsanız bence Gökçe Ayarlı'yı da yazın. Gökçayırlı, özür dilerim. Gökçayırlı da yazalım Aziz Akdemir'le yanına. Eğer Zeyner West'i yazıyorsak, buraya 2 at yazacaksak 5 numaralı Gökçayırlı'yı da yazalım. 3 at olsun. Bu iki atın dışına çıkarsa burası çünkü para verir. Taylara biliyorsunuz pek güven olmuyor. Hele ki Araplara daha çok güven olmuyor ama İngilizlerde de 2 yaş İngilizlerde de sürpriz yakalarsak burada güzel bir sonuç elde ederiz. 7 arkası 4 ve 5 benim buradaki tercihlerim. Evet, 8. ve son koşuya geldik. Şart 4, 4 yukarı İngilizler 1300 metre çim, koşu kum alınacak diye düşündüm yine. Ben Stark'a kadar geldim. Yani tereddütlerim var. Acaba bir önceki ayakta 7 numarayı tek değerlendirip burayı mı yıksam diye. Ama özellikle yani 7 numara ve sonrasını saymayalım. Yani bu grubu geçme imkanları bence çok zor. 7 ve artı 7 ve aşağısı bu grubu geçmesi çok zor. Bana göre alttan at koşuyor burada. Ya King Falcon son koşusu o da Stark'a saldırdı. Start'a ağır almasına rağmen dışarıdan doldurup gelip Stark'a saldırdı. Bir ara koşun liderini aldı. 1,5 boy kadar fark yaptı. Sonra Stark tekrar doldurdu. İkisi de birbirini bitirdiler. O gün Stark 62 kiloydu. Bugün 55,5 kilo koşacak. Bir de Müslüm Çelik de koşacak. King Falcon da aynı hatayı yapmazsa, Stark önde boş kalırsa, bir de koşu kuma dönerse bence Stark'ın kazanması burada çok normal sonuç olur. Ben günün teki olarak burada 3 numaralı Stark'ı değerlendirdim. Tabi tercih sizin. İsteyen farklı bir ata gidebilir. Burada isteyen bir önceki ayakta 7 veya 4'ü tutanlar 4'ü tek atıp burayı yıkabilir. Ben 3 numara Stark'ı tek olarak değerlendirdim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize bol şanslar, hayırlı geceler diliyorum. Adana'da çok fazla yardımcı olacak bir şey de yok aslında. Çelikler kafa karıştırıyor.